Yavaş.
Gidelim borusuna gitsinler.
<laughs> Ver!
Oğlum zoruna giden. Allah aşkına.
Arkamdan konuşan önümdekini yesin kral.
Zoruna gidelim borusuna.
Arkamdan.
Tamam gel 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 gel. Sen kaldın ki, sen kaldın ki sen yiyeceksin onu.
Benim hazır olmam gerekiyor. Benim hazır olmam gerekiyor.
Ya yani bu hazırlık süresi ne kadar abi?
<laughs> Bu arada chat'e bakmam gerekiyor lan.
Evet, şey, şey, dur o zaman bir dur bir. Bir chat'e bakalım ya.
Oğlum
Chat çok yalnız kaldı biz. Lan. Abi bak
Ne oldu pek bir keyfin yok?
Oğlum bir iki zıplama peki.
Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor çok.
tahammülüm kalmadı. Sabrım kal kalmadı şu an.
Gel.
Çekme beni sakın ha.
Bu kadar lütfen.
Çıkma. <laughs>
Ah! Yemin ederim göte bala geçtik. Bir daha bu bölümde kalırsak asla geçemeyiz.
Bir dakika. Ee, yukarı, yukarı. Tahmin. Sağ sol desem senin sağ solun yok ki anlamayacaksın. Karşına bak, sağ tarafa. Gel çekiyorum seni gel. Gel gel.
Allah. Kafama bir şey düşüyor. Kafama bir şey düşüyor. Anne. Anne.
Sakinliğini koru. Asker sakinliğini koru asker.
<laughs> Asker anne. Sen.
Dur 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 dur.
Dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Dur dur.
Amına koyduğum çocuğu, bir dakika lan. Bir dakika lan.
Kadar saydın mı peki?
Ya çık artık, çık artık şuradan.
Üçe kadar saydın mı peki? Üçe kadar saydın mı? Yani sıra bende.
Ben artık saymıyorum. bir, iki, üç. Ee, gidemedik.
Buraya inmeyecek miyiz?
Bir daha döneceğiz. Bir daha döneceğiz.
Nereye gireceğiz?
Gidemedik. Gide. Zıpla zıpla.
Of pants later. One debt to society later.
Ya düştüğümüz yere bak.
two hundred ninety-eight frozen patties later.
Oyunu da kapatırım, oyunu da kapatırım.
Gel. Gel. Gel.
Kanalı da kapatırım, anladın mı?
Gel.
Yukarı bir daha çıkmam.
Gel. Bizim yerimiz.
<laughs> Abicim, direkt zıplaman gerekiyor şeye.
Evet. Ee, tamam. Tamam. Ah, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu orada? Dur artık. Dur artık. Dur artık. Beni. Bırak beni bırak. Bırak gideceğim bırak. Bırak.
Ne oldu?
Son bir rica, sen bizi.
Hadi ne olur.
Gel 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 artık gel. Gel artık gel artık gel.
Abi olmuyor. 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 Düz rengi bu muymuş amık ya? Sabahtan beri gözlük takıyorum. <laughs> Evet, full odak, full odak.
Tamam, full odak mı? Chat full artı full odağım izle.
Full odak.
Düşse bile. İlk denememize geldik.
Bekle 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 ya. Ya, <laughs> yarım.
Tamam.
Yarram.